Selam dostlar, Arc Raiders'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım bol bol savaşlı bir bölüm olur, başarılı bir extraction olur. Beni desteklemeyi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Aslında böyle bir boss fight atsak şu an var ya abi, ne güzel olur ha. Little Hangar'ın oradayız.
This is Shani. Hope you hear me all right. Keep your eyes peeled, Raider. We have field depots scattered all around topside. You're looking for makeshift structures with blue tarps and an antenna on top.
En sevmediğim yerden çıktık ya.
Shotgun ama. Ben hatırlayamadım burayı ya.
Gel gel.
Geldim, sendeyim abi. Sağ tarafa da roket indi. Staminam bitti ya. Şu stamina'yı arttırmam lazım. Aha bir şey var yakınlarda. Doğru şeylerden var. Koruyorum.
Sana ben bandaj atacaktım. Al şunları.
Teşekkürler, teşekkürler. Hangarda sağda bir tane taret var. Bak şurada.
Sık aynı anda.
Up there.
Bir, iki, üç. Budur. Yuvarlananlar var. Tam önümde. Kestim.
Nerede bunun loot'u? Flashlight'ı da açmak istemiyorum şimdi. Ha, burada. Ah be, daha demin ki o elde Wasp Driver vardı. Gitti.
E, koymadın mı onu?
Yok. Anahtar vardı.
Neden?
Şeyde anahtar vardı güvenli pakette. Şey, güvenli cepte. Bir şey mi gördüm? Yok. Arabanın şeymiş. Ben sanki bir ayak sesi duydum ya. Yani ya bir ayak sesi var. Ha, Bastion var. Bastion'ı kesemez miyiz abi?
Hayır.
Kesemeyiz değil mi? İki kişi. Ya keseriz de bütün cephaneye harcamamız gerekir.
Yeterse iyi.
Yani evet. Yeterse ya harbiden. Anca Wasp ya da Hornet kesebiliriz bu şeyden.
Güzel yer bulursak zıplayanı da keseriz.
Ki onu kesmek daha zor Bastion'a göre. Nerede? Evet, sen mi açacaksın? Aç abi, koruyorum.
Çok ses yapıyor bu da ya.
Evet.
Arkama bak, arkama. Arkama bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Gitmedi mi lan? Alıp çıksana. Diğerlerini de gez hızlı.
Çıktım. Ya gereksiz bir şey almışım da onu atmakla uğraştım. Hı. Abi Northwest tarafında adam var galiba. Bir tane şey biz, bizi gördü. Uçan.
İçeri gel.
Geldim. Kapattım kapıyı.
Kapat kapıyı da. Northwest'te bir şey yok ya.
Vallahi bilmiyorum. Şey gördüm. Yani orada sanki bir fişek şey oldu da. Ki bak şurada düşen bir şey var.
Danger.
O gene şeylerden düşmüş galiba.
The launch pad.
Roket gibi var ya.
Şey ya, loot o. Büyük loot.
Hmm.
Tohumları niye almıyorsun mesela?
Neyleri abi?
Tohumları.
Abi bende bayağı bir var da şey ya. Başka bir şey buldum. Mavi bir item. Onu aldım.
Tohumları kaçırmayacaksın ya.
Daha mı önemli diyorsun tohumlar?
Her şeyi alabiliyorsun tohumlar.
Doğru, o da var. Aynen. West tarafında, North, North West tarafında üç tane flare gördüm, yukarı doğru çıktı. Ve şurada boss var. Zıplayan var.
Watch out. Leaper. The launch pad.
Ne yapalım? Kesiyor muyuz?
Keselim. Bombayı çıkar.
Aa, benim bomba pek etki etmez ona.
Vallahi arada sırada bir arkaya falan bakıyorum.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. You have ten minutes to return to Speranza. I repeat, ten minutes.
Nereye kaçtı lan?
Arka tarafa kaçtı, kapının oraya galiba. Kapıyı açsam çıkacak karşımıza.
Kaçıyor lan.
Vallahi ha.
Göze vur direkt.
Göremiyorum ki. Bacağına gitti.
Gel ya gel gel.
Aa zıpladı. <laughs> Hayvan herif. Ya ben bazen ateş etmediğim an oluyor. O sırada etrafa bakıyorum abi. Kapattım kapıyı.
Biri bize mi sıktı?
Göremedim. Tam belli bir süre bir ateş etmeyeceğim. Bir etrafa bakıyorum abi. Patlatacak patlatacak, geri kaç. Vallahi etrafa bayağı bir bakıyorum da bir şey göremedim. Öldü mü? Öldü.
Mermiyi bitirdik yalnız.
Vallahi.
Smoke var mı?
Ne var mı?
Smoke.
Ee, yok abi. O konteyner boş. Çok güzel.
Ya dalga mı geçiyorsun ya?
Bizi mi gördü?
Küçük vas.
Öbür büyük var, büyük, dikkat et.
Büyük geliyor, büyük geliyor. Büyük abi bayağı bir zorlar ya. Ya gördü mü? Gördü.
Kapama lan, kapama. Buradan aradan bakarsa yandık.
Değil mi? <laughs> Göt korkusundan. Tam kapının orada ya. Şu an tam kapının orada ya. Aradan gel bakabilir. Ya da gidiyor mu? Gitti gitti. Abi gördü gördü. Kaç kaç kaç. Ah be, vuramadım.
Öbürüne gösterme sakın.
Büyük geliyor, büyük geliyor.
All Raiders, Ark on screen. Five minutes left. Go find your way home. I repeat, five minutes.
Abi bence tüyelim artık.
Nerede büyük?
Şu an kapının orada olabilir. Orada mı?
Kapının orada.
Ah siktir.
Aha.
<laughs> En yakın çıkış yeri nerede? Bende anahtar var.
İşaretli.
Raider H K var.
Gece çıkılmıyor Raider'la.
Ah be, kötü oldu. Nerede? Oraya koşacağız abi. dört dakikamız var.
Dur, koşarız. Koşarız da. Son loot'u almadım ya, içim kaldı.
Hadi. Tam loot'un orada. Aa, Wasp geldi. Wasp geldi. Abi ne drone varmış ya.
Al sana Hornet Driver attım yere.
Teşekkürler, teşekkürler. Ya bir gidin artık başımızdan ya.
Koşman lazım, koşman lazım artık. Bırak onu.
Koşuyorum. Aa kaçtı. Abi koşuyorum. Koş koş koş.
Hı.
Zıpla. Vuramadım.
Sen koş, durma.
Koşuyorum. Tamam sen de vurdun ben de vurdum. Koş abi koş koş koş.
Benim mermi bitti. Heavy mermi var mı?
Ee, sekiz tane var.
Dördünü at at. Geldi geldi.
Vurdum bir tane. Hadi bir tane de tamam gitti. Abi attım hepsini al. Bak şurada.
Down here.
Hadi hadi. Aldın mı? Bende heavy yok, full S M G var şimdi. Buradan mı gideceğiz?
Kanka buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok.
Abi oradan şey yapmamıza gerek yok. Biz nereye gidiyoruz? Mavi işaretli yere gitmeyecek miyiz? Neden ge- neden geri dönüyoruz ki?
Evet.
Buradan dümdüz koşalım.
Aa.
Son iki dakika. Koş koş koş.
Nasıl sıkalım mı dönüp?
S M G ile
Two minutes left. Last chance to get out safely. I repeat, two minutes.
sıktım bayağı. Tamam yanıyor galiba. Mermim bitecek yakında. Abi koş koş koş. Tamam koş. Orada da adamlar var çünkü. Koştuğumuz yerde de adamlar var.
Duvarın arkasından geç. Burada geçme, koş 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 koş.
Friendly de, friendly de.
Nasıl diyeceğim bilmiyorum.
Friendly, friendly. Friendly, wait us.
Ee, nasıl diyeceğim bilmiyorum.
Ya.
Gelmez mi şimdi?
Gelecek, gelecek. Bas düğmeye. Gel buraya.
Aa, roketli roketli.
Tamam buraya gel.
Bir şey ateş etti bana. Ağzına sıçayım.
Oğlum ona biri roket atıyor.
Evet.
Sen buraya gel. Buraya, bu tarafa gel.
Ben şeyi çağıramadım galiba. Gittik, öldük.
Vardın ya.
E şey yok. Gelmedi. Abi geldi. Geldi.
İyi de ben düştüm. Beklet onu, beklet de. Wait me, wait me. Geri girsene. Don't, don't push the button. I am, I am crawling.
Öldüm öldüm.
Abi içeri niye girmiyorsun?
Öldüm. Abi giremedim. Roket attı. Ben gittim. U- dışarı doğru uçtum.
Git az düz.
Kapandı kapandı. Of.
Sen niye girmedin oğlum içeri?
Giremedim abi. Roket attım. Dışarıya doğru uçtum.
Bas düğmeye bakayım bir daha basabiliyor muyum? Aşağı inmeden asansör bas.
Şu an basamıyorum. Basamıyorum.
Bir yer var mı? Döndü diye bir çıktı. Döndü bana roket attı hayvan.
Dur, seni revive'layamıyor muyum? Revive'layamıyorum. Revive yazısı çıkıyor, revive'layamıyorum. Basamıyorum abi. Çok mu şey yaptık ya? O bunker'da çok mu takıldık?
Onu da gelmiştik de bu adamı buraya çekmesi kötü olmuş. Abi iki bin puan kaybettim.